Evet merhabalar. Bu videomuzda slash commands option'ları göreceğiz. Aynı zamanda bir avatar komutu yapacağız. Avatar komutumuz herkese açık bir komut olacak. O yüzden general'ın altında oluşturabilirim bunu. Avatar nokta J S diyeceğim. <clears throat> Daha sonra e, herhangi bir komutu kopyalayabilirim. E, bunu mesela kopyalayalım. E, hızlı olması açısından. Şuraları temizleyeceğim. Şu kısmı temizleyeceğim. Hatta bu kısım aynı kalacak çünkü zaten burada verdiğimiz isim ve description alsın istiyoruz. Şimdi ben geldim burada. Name'imi avatar yaptım. Şunu da açıklamasını kullanıcının avatarını döndürür yaptım. Daha sonra şu şekilde yapacağım. Ee, şimdi bu evet bizden bir name ve description aldı. E, elbette çünkü her slash komutun bir e, name'i ve description'ı vardı. Fakat şimdi biz burada bazı option'lar belirteceğiz. Mesela ne option'ı? E, mesela şunu isteyeceğiz. Biz kullanıcı etiketlemesini isteyeceğiz. E, bu ama zorunlu olmayacak. Yani isterse etiketler, isterse etiketlemez. Eğer sadece avatar yazarsa, herhangi bir kullanıcıyı etiketlemezse e, komutu kullanan kişinin eğer bir kişiyi etiketlerse o etiketlediği kişinin avatarını almak istiyorum ben burada. Şimdi bunun için bakın nokta dediğim anda burada birçok seçenek çıkıyor. Ee, ve şurası zaten bizim için önemli değil. Şu üst kısımda bakın add boolean option, channel option, integer option. Şimdi zaten boolean option true false. Yani e, true veya false sonucunu alıyoruz biz kullanıcılardan. Channel option bir kanal istiyoruz. Fakat elbette bu kanal hani bir şey olabilir. Bir metin kanalı, bir ses kanalı olabilir. Bir kategori kanalı bile olabilir aslında bu. Elbette bunu sınırlandırmanın yöntemleri var. Mesela sadece metin kanalı gibi. Integer option burada bir e, herhangi bir tam sayı alıyoruz. Yine bunlara minimum ve maksimum e, limiti koyabiliyoruz. Mesela en az beş, en fazla on sayısı alalım diye. Daha sonra mentionable e, option var. Burada herhangi bir etiketleme alabiliyoruz. Göstereceğim. E, number option'da e, şöyle bir durum var. Hani burada bir integer vardı ya, yani tam sayı alıyordu ya. Number option virgüllü sayı da alabiliyor ama bunun şöyle bir olayı var. Genelde biz virgüllü sayıları üç nokta on dört falan gibi gösteririz ama e, burada virgül koymamız gerekiyor. Nokta değil. E, üç nokta on dört yaparsanız bunu üç yüz on dört olarak algılıyor. Daha sonra nokta dedim. Role option var. Elbette rolleri alabiliyoruz. Daha sonra bir string alabiliyoruz. Herhangi bir string ifade alabiliyoruz. E, subcommand ve subcommand grubu ise bir sonraki videomuzda göreceğiz ve add user option. Şu anda bize lazım olan bu. Ve bakın bunun şöyle bir çalışma mantığı var. Bu aslında birazcık şey gibi çalışıyor. Arrow function'lar gibi çalışıyor. Siz buraya bir option alıyorsunuz. Fakat süslü parantez koymanıza gerek kalmadan alt satıra geçebilirsiniz. Daha sonra option nokta diyorsunuz ve e, slash komutlarda dediğim gibi şu name ve description de zorunludur. Her bir option'ın da name ve description olması gerekiyor. Set name diyorum burada. Ve ismi ne olacak? Kullanıcı. Ya ben buradan bir kullanıcı isteyeceğim. Bir de nokta description diyeceğim ama işte alt satıra geçebilirim bunun için. Pardon, nokta set description yapacaktım. Özür dilerim. Set description ama alt satıra geçeceğim karışmasın diye. Lütfen kullanıcıya girin diye.
Ve eğer bunun zorunlu olmasını istersem, yani zorunlu olarak bunun girilmesi gerekiyor dersem set required denilen bir parametre var. Bunu true verirsem bu bana e, zorunlu olduğunu söyler. Şu an mesela örnek olması açısından e, bir iki tane daha böyle şey yapayım. E, option ekleyeyim. Mesela mentionable option ekleyelim. Az önce görmüştük. Bu da option iki. Ve option iki nokta set name. Bu test olsun. Nokta set description'da test ediyorum olsun. Bunu sileceğim daha sonra. Ve mesela kullanıcı zorunlu olsun. Set required, pardon. Nokta set required true olsun. Bu zaten otomatik olarak false geliyor. Şimdi bu şekilde ki burada e, verebileceğimiz zaten üç tane parametre var bakın şey için, e, user option için description, name ve required. E, tabii ki bu diğerlerine değişecek. Mesela kanal dediğimiz zaman hangi kanal, hangi tip kanal, onların hepsini sınırlandırabileceğiz. Daha sonra geldim ve botumu çalıştıracağım. Daha sonra Discord'uma geliyorum ve slash A V yazdığım anda bakın çıkıyor. Kullanıcı denilen bir e, parametre alıyormuş. Artı bir tane isteğe bağlı parametremiz varmış. Test parametresiymiş. Ve burada bakın kullanıcının avatarını döndürür şeklinde açıklamamı aldım. Bastığım anda benden bir kullanıcı istiyor. Bakın burada direkt olarak bir kullanıcı etiketleyebiliyorum. Burada aslında iki yöntem var. Birincisi direkt olarak kullanıcı etiketleyebilirsiniz. İkincisi ise bir I D de girebilirsiniz. Bu I D girdiğiniz zaman bu I D'ye ait kullanıcıyı direkt olarak alacak sizden. Ve bakın test parametresi isteğe bağlı. İstersem direkt böyle gönderebilirim. Veya gelirim. Bunu yollarım ve bakın burada üst kısımda üyeleri, alt kısımda ise rolleri etiketleyebiliyorum. Bu mentionable'ın olayı bu. Mesela bu şekilde. Fakat tabii ki ben bununla uğraşmayacağım. Şu şeyleri de bu arada bir sonraki videomuzda göstereceğim. Add subcommand ve subcommand grubu. Bir de e, işte e, integer tipinde, number tipinde, onlarda veya channel tipinde nasıl sınırlandırma yapabiliriz? Yalnızca işte metin kanalları veya en küçük en büyük sayı gibi onları da bir sonraki videomuzda göreceğiz. Şimdi bundan ben yukarıdığını false yapıyorum. Şimdi dediğim gibi e, şey yapmak istemiyorum. Hani her zaman bunu istemiyorum. Eğer kullanıcı verilmezse komutu kullanan kişiyi alsın. Şimdi tam bu otomatik olarak kaydedilecek zaten. Geldim avatara. Şu kısımdayım. Öncelikle const diyeceğim. Ve şu embed'imi bir alayım interaction nokta client'ın altından. Çünkü lazım olacak bana. Daha sonra ben burada e, isterseniz bu optionlarımın nasıl geldiğini göreyim. console nokta log interaction nokta options denilen bir parametre vardı hatırlarsanız. Bu bize aslında optionları döndürüyordu. Bir görelim nasıl bir şey olduğunu. Avatarladım. Benden bir kullanıcı istedi. Direkt YouTube'u verdim. Yani kendi şeyimi verdim. Daha sonra geldim anda bakın bir e, options'ın bir grubu subcommand ve hoisted options var. Şu grup ve subcommand az önce e, gösterdiğim ve bir sonraki videoda söyleyeceğim, göstereceğim söylediğim e, bu subcommand ve subcommand grup kavramları. Onlar şu an bizim için önemli değil. Fakat e, aldığımız şöyle ekstra ekstra şeyler var ya. Hani burada gözüküyor. Kullanıcı, işte başka bir parametre falan böyle yan yana gösteriyor bunları. E, bunlar hoisted options altına geliyor. Şöyle hoisted options'a tekrar girelim.
Geldim. Daha sonra slash avatar'ı tekrar kullanıyorum. YouTube dedim. Hatta test de vereyim. Test iki rolünü vereyim mesela. Bakın. Bu bana bir liste döndü. Şurada başlıyor. Bir liste döndü. Listenin ilk elemanı benim ilk option'ım. Bu option'ımın name'i. Ee, daha sonra bunu geçiyorum. Buradan direkt olarak bakın user'e erişebiliyorum. Veya member'e erişebiliyorum. Yani guild member döndürüyormuş bana. Ee, onun dışında ikinci parametre, yani ikinci gönderdiğim parametre ise e, name'i test. Yine bakın value'su var. Bir e, rol var burada. Çünkü biz bir rol istemiştik, rol vermiştik. Nokta rol diyerek ben buraya erişebilirim. Fakat elbette şu anda biz e, check commands'in içerisinde, yani komut sayımız eşit olduğu için herhangi bir güncelleme yapılmıyor. Bunu isterseniz şöyle yapalım. Interaction create yapıldığı zaman şurada diyeceğim ki mesela e, import register commands otomatik olarak tamamladı. E, doğru path'i verdiğinize emin olun. Daha sonra ben buradan register commands'ın altına, içerisine pardon, gireceğim ve interaction nokta guild vereceğim. Bu bir asenkron fonksiyon muydu? Evet, asenkron fonksiyonu. Bunun başına bir de await koyalım. Test olması açısından herhangi bir mesela ping komutunu kullanacağım. Tabii bunun da asenkron olması gerekiyor. Ping komutunu kullandım. Hepsi güncellenmiştir diye düşünüyorum. O yüzden şunları artık kaldırıyorum. Şu asenkrona ihtiyacım yok. Geliyorum. Evet, bakın güzel güncellenmiş şu anda. Avatar yazdığım zaman bir tane isteğe bağlı parametre olduğunu görüyorum. Bakın kullanıcının avatarını döndürür. Basıyorum. Şu seçeneğe geldiğim anda bu seçeneğin description yazıyor. Lütfen kullanıcıyı girin şeklinde. Ee, daha sonra ben burada mesela YouTube'u verdim. Yani buradan bakın member'a ve user'a erişebiliyorum. Şimdi geliyorum avatar komutuna. Diyeceğim ki const target eşittir interaction nokta options nokta hoisted options içerisindeki ben burada şöyle yapacağım. Sıfırıncı parametre nokta user diyeceğim. Şimdi e, benim avatarıma erişmek için hatırlarsanız iki yöntemim vardı. Guild member'a geleyim. Burada bakın bir, bir e, display avatar U R L'e Guild member üzerinden erişebiliyorum. Bu e, kişinin sunucudaki, yani o sunucudaki avatarını döndürüyor. E, çünkü hani biliyorsunuzdur artık her sunucu özel avatar yapılabiliyor. E, dolayısıyla eğer öyle bir e, bu sunucu özel bir avatarımız yoksa user'ın altındaki display avatar U R L, yani normal bildiğimiz kendi şeyini döndürüyor. E, avatarını döndürüyor. O yüzden biz e, bunu user yapmayalım. Nokta member yapalım. Member üzerinden, yani guild member üzerinden biz buna erişelim. Daha sonra e, fakat herhangi bir e, option verilmemiş olabilir. E, dolayısıyla burada bir hatadan kaçınmak için şuraya şöyle yapacağım. Soru işareti nokta yapacağım. Şu kısımda soru işareti nokta yapacağım. Ki eğer şuradan, yani şurası mesela sıfırıncısı undefined dönerse undefined'ın member properties'ini al- almadan dolayı hata çıkmasın diye. Ve burada e, bir target verilmemiş olabilir. Eğer target verilmemişse şöyle yapacağım. Interaction nokta member.
Daha sonra burada bir e, embed oluşturacağım. Response embed deyip new message embed diyeceğim. Aslında şu şeye ihtiyacım yokmuş. Bakın, şu kısma ihtiyacım yokmuş. Şu an fark ettim. Daha sonra diyeceğim ki nokta set title, diyelim ki target nokta display name. Hatırlarsanız bu e, kullanıcının sunucudaki adını veriyordu. E, Discord'daki adı değil, sunucudaki adı. Çünkü sunucudaki ad da değiştirilebiliyor. Adlı kullanıcının avatarı. Daha sonra set description diyeceğim. Burada ben mesela beyaz vermeyi tercih ediyorum. F sıfır, F sıfır, F sıfır beyaz bir rengi temsil ediyor. Siz yine Color Picker'dan, e, Color Picker'dan gidip de istediğiniz bir rengi seçebilirsiniz. Set image diyeceğim. Burada işte kişinin avatarını vereceğim. Ben burada bir göstermek istiyorum. Bakın, display avatar U R L e, bazı optionlar alabiliyor. Bu option içerisinde dynamic var. Aynı zamanda şurada ekstra bakın format ve size'da alabiliyorum. Bunları göstereceğim zaten şimdi. Öncelikle burada target nokta display avatar U R L diyeceğim ve içerisinde optional olarak eğer diyor ki e, siz bunu true olarak belirtirseniz e, bu kişilerin yani avatarının formatı otomatik olarak GIF'e çevrilecek. Çünkü kullanıcının eğer Nitro'su varsa e, onlar hareketli, yani GIF şeklinde avatarlar kullanabiliyorlar. E, ve eğer siz bunu dynamic true yapmazsanız o GIF olmaz. E, onu da söyleyeyim. O yüzden dynamic true diyebiliriz burada. Bunun dışında bakın geliyorum, burada format var. E, burada hangi formatta gönderileceği var. Bakın WebP mi, P N G mi, JPEG mi vesaire. Ben burada bir format belirtmek istemiyorum. Size verebilirim. Bakın ne kadar büyüklükte olacak. Çünkü biz bu şekilde verdiğimiz zaman onu gösterelim. Interaction nokta reply embed response embed şeklinde verdiğim zaman biraz küçük gelecek, göreceksiniz. Avatar diyorum. Mesela hiçbir şey girmeyeyim. Kendi avatarım gelsin. Bakın küçük geldi. Ee, bu arada set description yazmışız. Şunu set color olacaktı. Pardon, set color olacaktı. Bayağı küçük. Bunun için biz burada şey yapabiliriz. Size. Şimdi burada benim tercih ettiğim beş yüz on iki, altı yüz veya bin yirmi dört olacak. Ben mesela altı yüz bir denemek istiyorum. Geliyorum avatara. Bu gayet güzel geldi aslında benim gözüme. Gayet yeteri kadar büyük. Ee, daha sonra ben de şunu yapabilirim isterseniz. Ee, description olarak set description deyip mesela şöyle derim. Ee, bu avatarın bağlantısını gönderebilirim. Mesela buraya tıklayarak avatar bağlantısına ulaşabilirsiniz diyelim. Daha sonra o burayı hatırlarsanız böyle link yapabiliyorduk. Kapalı parantez, açık parantez. Target nokta. Şunun aynısını kopyalayacağım aslında. Hatta kod tekrar yapmayalım. Şöyle yapalım. Const avatar bu olsun. Ve daha sonra biz gelip de hem buraya avatar yazalım hem de buraya avatar yazalım. Daha sonra geliyorum. Bunu siliyorum.
Avatar boş bıraktım bakın. Evet, buraya tıklayarak avatar bağlantısına ulaşabilirsiniz. Bastığınız zaman da bu resim bağlantısına gönderiyor. Şimdi de mesela başka bir kullanıcıyı etiketleyelim. Avatar diyeceğim. Ve burada mesela diyelim ki YouTube kullanıcısını etiketleyeceğim. Bunu yaptığım zaman ise bakın YouTube kullanıcısının avatarı geldi. Ee, evet, e, optionlarla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Çok da güzel bir avatar komutumuz oldu. Optionlarda böyle biraz giriş yaptık. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.